Ya. Anasını emiyor. <laughs> Sen yaklaştır kamerayı. Çek şöyle mekanına. Çek çek ağzını. Var var yaklaş çekiyor.
Yani
Kamera çekiyor zaten. Hem konuş hem izle.
O ne kızım? O ne? O.
Böğürler var mecburen yazacaklar. Şöyle 1,5 dakika falan çek. Altta yazıyor zaten.
anasının kafasını iyice çek oğlum. Şeye göster.
Öyle kıvırma kamerayı ya. Öyle ettim televizyona biz kafa üstü izliyor kamerayı. Normal düz şekilde çek.
Ters olur.
Öyle tuttum sen ters izler bakamıyor musun?
O ne kuzum? O ne kuzum? Hadi bakalım. Hadi.
Elini tutmuyorsun değil mi?
Yok anne tutar mı? O ne kuzum?
Emişlerini çek emişlerini.
Aa!
Emişlerine baksana emişlerine. En iyi yerler. Ne kadar oldu? Bir dakika oldu mu?
Bir dakika.
Tamam bak üstüne ya.